Uykunuzu düzene sokmanın üç basit adımı. Uykusuzluk mu çekiyorsunuz? Enerjiniz düşük mü? İşte size uykunuzu düzene sokmanın üç basit adımı. Her gün aynı saatte yatıp kalkmaya çalışın. Vücudunuzun doğal saatini düzenleyerek uykuya dalmanızı kolaylaştıracaktır. Tutarlı bir uyku rutini, uyku kalitenizi önemli ölçüde artırır. Vücudunuz ne zaman uykuya hazırlanacağını bilir ve bu da daha rahat bir uykuya dalmanızı sağlar. Yatmadan en az bir saat önce telefon, tablet ve bilgisayar gibi ekranlardan uzak durun. Bu cihazlar melatoninin salgılanmasını engeller. Kitap okumak, ılık bir duş almak veya rahatlatıcı müzik dinlemek gibi aktivitelerle zihninizi sakinleştirebilirsiniz. Yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutun. Uyku için ideal ortam, bir yatak ve yastık rahatlamanıza ve derin bir uyku çekmenize yardımcı olur. Gerekiyorsa uyku maskesi veya kulak tıkacı kullanabilirsiniz. Odanızın sıcaklığını da ideal seviyede tutmaya özen gösterin. Uykunuzu düzene sokmak için bu adımları uygulamaya başlayın ve hayatınızdaki olumlu değişimleri gözlemleyin. Daha iyi bir uyku, daha iyi bir yaşam demektir. Yorumlarda uyku rutininizi bizimle paylaşmayı unutmayın.